Kütahya Valisi Ali Çelik, sulama amacıyla yapılan Beşkarış Barajı ile Kureyşler Barajı'nda incelemelerde bulundu. Vali Çelik ilk inceleme ziyaretini Altıntaş ilçesindeki Beşkarış Barajı'na gerçekleştirdi. 75 milyon metreküp su depolama hacmi bulunan 9 köyün faydalandığı Beşkarış Barajı'nı gezen Vali Çelik, Devlet Su İşleri 34. Şube Müdürü İbrahim Kavak'tan bilgiler aldı. Kavak, Pusan, Kuyucak ve Aykırıkçı köylerinin yararlanacağı Beşkarış Barajı'nın 3. etap ihalesinin 2020 yılı içerisinde yapılmasının planlandığını söyledi. 3. etapın tamamlanmasıyla birlikte barajdan yararlanan köy sayısının 12'ye çıkacağını belirten Kavak, 27.440 dekar alanın sulanacağını kaydetti. Beşkarış Barajı'ndan faydalanan Çakırsaz köyündeki pancar tarlalarında inceleyen Vali Çelik çiftçilerle görüştü. Beşkarış Barajı'nın bölgeye can suyu olduğunu, çiftçilerin kaliteli ve verimli ürün elde etme imkanı bulduğunu ifade eden Çelik, çiftçilere üretime desteklerinden dolayı teşekkür etti. Vali Çelik daha sonra 5 köy ve 3 mahallenin yararlandığı Aslanapa ilçesindeki Kureyşler Barajı'nda incelemelerde bulundu. Barajlardaki incelemelerini tamamlayan Çelik, Beşkarış Köyü ile Pınarbaşı'nı ziyaret etti. Ziyaretlerde Vali Çelik'e Dumlupınar Kaymakamı Salih Sak eşlik etti. Vali Ali Çelik, birinci kat sati kaplama yapılan Altıntaş ilçesi Osmaniye Yayla Köy yolunda incelemelerde bulundu. 1 milyon 225 bin lira maliyetli yolun halkın hizmetine sunulduğunu belirten Çelik, 30 Ağustos'a kadar il genelinde 76 kilometrelik sati kaplama yol çalışmasının tamamlanmasının hedeflendiğini söyledi.